Herkese merhabalar arkadaşlar. Yemek Tezgahı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte elmalı turta yapacağız. Bu muhteşem tarifi sonuna kadar mutlaka izleyin ve mutlaka sizler de deneyin. Hemen tarifimize geçiyoruz. 3 adet elmamızı soyuyoruz ve rendemizin büyük kısmıyla tüm elmalarımızı rendeliyoruz. Rendelemiş olduğumuz elmalarımızı tavamıza alıyoruz ve güzelce karıştırıyoruz. Karıştırdığımız elmalarımızın üzerine 3 yemek kaşığı toz şekerimizi ilave edip güzelce kavuruyoruz. 1 yemek kaşığı kadar tarçınımızı ilave edip karıştırmaya devam ediyoruz. Elmalarımız toplamda 6-7 dakika kavrulduktan sonra ocaktan alıp soğumaya bırakıyoruz. Hamurumuz için 250 gram tereyağı ya da margarin, 1 yemek kaşığı yoğurt, 1 yumurta, 1 su bardağı pudra şekeri, 1 paket vanilya, 1 çay kaşığı kabartma tozunu ekleyip karıştırıyoruz. Yaklaşık olarak 3,5 su bardağı unumu ilave ediyorum ve hamurumu karıştırmaya başlıyorum. Şunu belirtmek istiyorum, un miktarı unun kalitesine, markasına, yumurtamızın büyüklüğüne göre değişiklik gösterebilir. Kontrollü bir şekilde ekleyelim. Hamurumuz ele yapışmayan yumuşak kıvamlı bir hamur olması gerekiyor. Şöyle size hamurun kıvamını göstermek istiyorum. Bu şekilde gayet yumuşak, kolayca şekil alabilen bir hamur. Hamurum artık hazır. Bir portakal büyüklüğünde hamurumu kenara ayırdıktan sonra kalan hamurumu bu şekilde açıyorum. O ayırmış olduğum hamuru da daha sonra üzeri için kullanacağım. Tezgahıma hafif un serptikten sonra bu şekilde elimle ve bir merdane yardımıyla bu şekilde borcamımın boyutuna göre açıyorum. Hamurum çok ince de olmayacak, çok kalın da olmayacak. Orta kalınlıkta bir hamur açıyorum. Borcamımın büyüklüğüne getirdiğim hamurumu bu şekilde tezgahımın üzerinden dikkatlice çıkarıyorum. Margarinle tabanını ve kenarlarını yağlamış olduğum borcamımın içine hamurumu yerleştiriyorum ve kenardaki fazlalıklarını alıyorum, düzeltiyorum. Hamurumun şeklini veriyorum. Son olarak tabanımızın görüntüsü bu şekilde olacak. Hazırlamış olduğumuz elmalı iç harcımızı hamurumuzun üzerine döküyoruz ve her yerine eşit bir şekilde yayıyoruz.
Kalan hamurumuzu yine elimiz ve merdane yardımıyla güzelce açıyoruz. Açmış olduğum hamurumu bu şekilde şeritler halinde kesiyorum. Şeritlerimi dikkatli bir şekilde tezgahımın üzerinden alarak turtamın üzerine yerleştiriyorum. Her birinin arasında birer santim kadar boşluk olacak şekilde yerleştiriyorum. Alt katmanına şeritlerimi koyduktan sonra üst katmanına da bu şekilde aynı birer santim arayla olacak şekilde diğer şeritlerimi yerleştiriyorum. Ve sonuç bu şekilde arkadaşlar. Artık fırına gitmeye hazır. Önceden ısıtmış olduğum 180 derece alt üst ayardaki fansız fırınımda üzerleri kızarıncaya kadar pişiriyoruz. Yaklaşık 35 dakika gibi bir sürede pişiyor. Herkesin fırını farklı olduğu için kontrollü bir şekilde pişirmekte fayda var. Benim turtam yaklaşık 35 dakika gibi bir sürede pişti. Üzerleri bu şekilde kızardı. Görüntüsü aynen bu şekilde pembemsi bir görüntü olması gerekiyor. Bu görüntüyü yakaladığınız takdirde artık turtanız hazır olmuş demektir. Turtam tamamen soğuduktan sonra pudra şekerimi de serpiştiriyorum. Ve artık elmalı turtam servise hazır. Bu arada kullanmış olduğum tüm malzemeleri aşağıda açıklama kısmında bulabilirsiniz. Aşağıya Instagram adresimi de bırakıyorum. Oradan da beni takip etmeyi unutmayın. Videomu buraya kadar izlediyseniz eğer beğenmeyi ve aşağıya bir emoji de olsa yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Benden yapmamı istediğiniz farklı tarifler varsa da lütfen aşağıda yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Gördüğünüz gibi turtamın altı, kenarları, üzeri her yeri gayet güzel bir şekilde pişti. Hiçbir şüpheniz olmasın pişme konusunda. Tadı da bir o kadar muhteşem. Umarım sizler de videomu izledikten sonra tarifimi denersiniz. Eğer denerseniz aşağıda görüşlerinizi belirtmeyi lütfen unutmayın. Şu şekilde hemen içini de göstereyim. İçi kesinlikle hamur kalmıyor arkadaşlar. Gayet güzel bir şekilde kıyır kıyır her yeri pişiyor. Şimdiden deneyen herkesin ellerine sağlık. Bugünlük benden bu kadar. Farklı tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.